Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmenim kanalına hoş geldiniz. Bugün yani 11 Temmuz itibariyle 2025 LGS sonuçları açıklandı. Bu videomuzda 2025 LGS sonuçlarına bakarak 2025 yks sonuçları nasıl gelebilir bunu konuşacağız. Öncelikle 2025 LGS sınavdan sonra sınava giren öğrenciler ve eğitimcilerin yaptığı yorumda genel olarak sınavın zor olduğunu belirtmişlerdi. Özellikle LGS matematik testinde öğrencilerin zorlanacağı belirtilmişti. Ancak sonuçları incelediğimizde 2024 LGS sınavında soruların tamamını doğru cevaplayıp 500 tam puan alan öğrenci sayısı 352 iken 2025 LGS sınavında tam puan çıkaran kişi sayısı 719'dur. Yani iki katı öğrenci bu yıl sınavda tam puan çıkardı. Tam puan çıkaran öğrenci sayısı tarihi bir rekor. 2025 yks içinde birçok öğrenci ve eğitimci sınavın zor olduğunu, özellikle matematik testinin hem TYT'de hem de AYT'de öğrencileri zorladığı belirtilmişti. LGS sonuçları gösteriyor ki 2025 yks sonuçları da beklenenden çok farklı gelebilir. Tüm sıralama senaryolarına hazır olmakta fayda var. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.